No, it doesn't. Because I used to <laughs> pretend like I was giving birth. No, this one doesn't have it. This one doesn't have it. This one doesn't have it. It's only the Titan. I used to pretend.
Benim asabım bozma. <laughs> Doğrusunu unuttum. Harbiden ben de unuttum ya. Ağlama. La bir sus be.
Kendim bugün İtalyan gibi hissediyorum. Allah kahretsin ya, ne oluyor? Oğlum bugün ne oluyor? Ya korkuyorum.
Ulan şu düştü, şu düştü, şu düştü. Kafamdan düşüyor.
Kaldırmamı istiyor musun?
Ee? Ama bu şartlarda çalışamam ki ya.
Your muscles also hurts more than this. That is so strange. Good sunset. I'm shy to do workout on camera. <laughs> How's your eyes?
Anlatıyordum ilk başta.
<laughs> Ya tamam istemiyorum.
Sonra Sonra benimle dalga geçiyorsun piç Kemal.
Eray aramızdaki en azından yaşa bir saygın olsun da senin amına koymayayım artık. Bana yaklaşma. Bana yaklaşma. Bana yaklaşma.
<clears throat> Oh iyi be, ayaklarım açıldı ha. Yürümek iyi geldi yemin ederim.
Hediyem nasıl?
Of, fotoğrafını çekeyim mi Melisa?
Bir çeker misin?
Tabii Tamam anladım ben seni.
Ben biraz şeyim. Telefonda sorun.
Birer çete yazıyor tamam mı, güldüm diye. Kendime mi bakayım? Kendime bakarsam gülmem ki. Kameraya bakınca ama gülesim geliyor. <laughs> Ya tamam, kaşlarımı kapatıyorum. Ama kendime bakınca dikkatim dağılıyor işte.
Little shorts I have, but there's like the Slav squat, which is like, I think it's like that. And then there's the yoga squat, which is with the legs really open, like this. Then there, you can squat however the fuck you want. Then there's the toe squat. I really like this. I find this one be the most comfortable for like sitting if you can sit.
Ey Aseraylılar! Ey Aseraylılar! Sıkılmadınız mı gerçek Müslüman olmayan liderler tarafından yönetilmekten? Siz de Islamic Republic of Lazaria'ya dahil olmak istemez misiniz? Gerçek şeriat, gerçek İslam. Sizlere bunları yaşatacağız. Sizi özgürleştirmek için geldik Müslüman kardeşlerim. Ordumun önünde diz çökün ve tövbe dileyin. Askerler, saldırın! Oğlum, dildoyu niye getirdiniz? Onu getirmeyecektiniz ya. O kötü oldu. İmaj olarak yakışmadı bize.
Ama öncesinde bir iki bir şey atıştırayım. Açlıktan ölüyorum çünkü. Sunny Side Up'ta güne başlayamıyorum. Evet, Sunny Side Up'sız güne gerçekten başlayamıyorum bu arada. Yapamıyorum arkadaşlar.
Ne oldu lan? Gel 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 gel. Döv şunları döv. Bir şey söyleyeceğim. Dünyanın en iyi taktiği miydi değil miydi? Allah aşkına. Oh.
It's good. Because it smells like a bunch of stinky dog breath. Oh, that's true. <laughs> It probably smells a lot like dog. Yeah, he might not like it that it smells like dog. Okay, I'll here, Milo. Go back on your bed. There you go. You can go back in your bed.
<coughs> Bak bu oyunlar Öksürdüm. Panik olmayın. İyiyim. <laughs> Abi beni asarsan ölürüm.
572'nin toplamı çabuk 572.
Bu korku.
Şuranın haline bak. Oturulacak hali kalmadı artık ya. Şuradan şeyi falan çıkıyor böyle. Batıyor arada. <laughs> İçeri sıkıştıralım. Çok korkunç. Otura otura.
Çok korktum Hüseyin, çok korktum. Çok. Bir an düzelmeyecek diye çok korktum. Chat.
Gidin artık.
1'e 72, 1'e 78 vurdum.
Spike planted. Last player standing.
Abi 20 canı var ya.
Ya şu satılık Valorant yazanı hayattan parmalar mısınız?
Dudağını almam değil mi? Veya burnunu.
Yok yok, öyle bir şey yok. Şimdi bu tarafa.
<laughs> Ay çok komik. Ben daha çok eğlendim.
Yapmayın ortası kes.
Keseceğim bir dakika.
Kes kes komple.
<laughs> Bir dakika bana ne ya? Türk sinemasında oyuncular var öyle. Dur.
Yapma şunu.
Sen kes. <laughs> Keseceğim aşkım, bekle. <laughs> Şu siyah beyaz Türk sinemalarında vardı ya. Bir adı neydi?
Kes.
Vahiy Öz.
Kes, konuşturma.
Böyle yapılıyor mu?
Hı hı.
<laughs>
Yapayım mı?
Sen bilirsin. Polissin.
Onunu...
Ben kemerimi tutundum. Ben kafamı vurmadım. Ben sıkı sıkı tutundum. Mia. Anneni.
Geldi. O da 5. ayını kutladı. O da tatlı bir bey.
Hoş geldin Medgard.
Hanım da olabilir.
Ya siz böyle abonelikler mi oluyor ya? Sizde böyle yayın başlamadan.
Bir adam pu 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 boş
Hadi lan sen de öylesin.
Pozdan falan oluyor mesela. Böyle
Biraz daha tren alabilir miyiz acaba?
Fantastik Pazar'a bir giriyoruz. 1,5 saat başlayamıyoruz.
Fantastik Pazar. Normal yayın öyle değil.
Kıyamam.
Ben de İzlemiyor ki Soykan, nereden bilsin?
Abi ben toplu yayın talep ediyorum.
Şelale kalpler. Poznancığım 5. ayımız kutlu olsun. Çok sağ ol. Bence yeterince uzattık. Konulara geçebiliriz.
Evet.
Takımımızın adı ne bu arada?
Sarı Tutku.
Sarı Tutku.
Bizimki de Sarı Lale.
Benim konum bitmiş. Ben onu fark ettim. Yani
Onu raketçiden fark ettik ya.
Ben artık konum...
Çok kötü konuydu Okan bu arada. Öyle şeyler yapma.
Evet abi, doğru diyorsun.
Havalimanındaki raketçinin raketinin
Ben o adamlara sinir oluyorum.